Nereden bir ses geliyor.
Ne sesi geliyor anneciğim?
İçeriden bir bakalım.
Hadi bir bakalım anneciğim. Yavaş yavaş git hadi. Sen git önden, geliyorum. Hadi gidelim bir bakalım anneciğim. Dur şuradan kapıdan gizlice bir bakalım. Ah, Kuzey, maskeler gelmiş anneciğim. Aman Allah'ım. Baksana, gitme örümcek. Aman Allah'ım, Joker. Hulk. Kedi kız. Koy oraya. Eyvah. Ne almış? Gel bakalım bir saniye.
Araba varmış içinde araba.
Örümcek arabayı mı almış Kuzey? Bir şey söyleyeceğim. Gel önce bir örümceğe soralım. Niye almış arabayı?
Niye aldın?
Örümcek, neden aldın arabayı?
O benim de ama.
Siz